Starting Box, at yarışlarını hobi olarak görmektedir ve takipçilerine at yarışı bahislerinde kazandırmak gibi bir iddiası yoktur. Herkese merhaba. yirmi iki Ekim iki bin yirmi dört Salı, Adana At Yarışı tahminlerimizi paylaştığımız videomuzda sizlerle birlikteyiz. Tahminlerimiz sadece ikinci altılı ganyan oyununa dahil koşulara aittir. Dördüncü koşu, kum pistte start aldığı yarışlarında sergilediği istikrarlı performansı, üç numaralı King of de la Tierra'yı koşunun favorisi yapıyor. Adana'da pist ayrımı yapmadan başarılı koşan iki numaralı Hışman In My Heart favoriye ciddi rakip olacaktır. Beşinci koşu, uzun aradan sonra çim pistte start aldığı son yarışı başarılı, üç numaralı Together Forever'ın bir adım öne çıktığı koşuda, üç aylık aranın ardından çim pistte bir yarış gören on numaralı May Çetin Kaya ile bu sene Ankara çiminde bir yarış görüp geri alınarak tekrar hazırlanan sekiz numaralı Tigris'ta birincilik mücadelesine dahil olabilirler. Altıncı koşu, Adana kumunda start aldığı son iki yarışını da kolay kazanan formda üç numaralı Görkem Kaptan'ın yine kazanmasını bekliyor ve tek bırakıyorum. Yedinci koşu, son yarışlarında kendinden bekleneni verememiş olsa da bu grupta ihmale gelmeyecek bir isim olan beş numaralı Neurosurgeon ilk şansı verdiğim safkan. Bir türlü kazanmayı becerememesine rağmen uzun mesafelerde istikrarlı koşan dört numaralı Headworker ile son başarısız yarışına rağmen grup için yeterli görünen çim pist performansı ile üç numaralı Kantalup diğer şanslı olduğunu düşündüğüm isimler. Sekizinci koşu, kum pistte uzun mesafede elle tutulur bir performansa sahip olmayan istikrarsız Arap atlarının her türlü sonuca açık görünen koşusunda yedi numaralı Hükümhan, iki numaralı Dedi ve bir numaralı Uğurlar benim diğerlerinden biraz daha şanslı olduğunu düşündüğüm isimler. Dokuzuncu koşu. Adana çiminde start aldığı her yarışında formunu biraz daha ileri taşıyan on bir numaralı Semendin gücü ile Adana çiminde start aldığı ilk yarışı başarılı sekiz numaralı Cibek Hatun arasındaki mücadeleye son yarışında aprantisinin ayakları üzengiden çıkınca koşuyu en geride tamamlamak zorunda kalan iyi durumdaki üç numaralı Güzelnisa'da katılabilir. Altılı Ganyan Şablonu. Birinci ayak üç iki. İkinci ayak üç on sekiz. Üçüncü ayak üç. Dördüncü ayak beş dört üç. Beşinci ayak yedi iki bir. Altıncı ayak on bir sekiz üç şeklinde. Tahminlerimizi w w w nokta starting box nokta com nokta t r adresindeki internet sitemizden de paylaşmaktayız. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, herkese bol şanslar diliyoruz.